Cahide Kahve YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer siz de yeniliği ve farklılığı seviyorsanız, dantel de sizin hobinizse hemen unutmadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayınız. Çünkü bunun gibi değişik ve sıra dışı örneklerin devamı gelecek. Evet, yeni ve farklı dantel demiştim. Hemen anlatayım. Bugün çok değişik bir şömen örneğine başladım. E, biliyorsunuz yerli yabancı birçok dantel forumlarını araştırıyorum. E, bazen şema, bazen de örnek olarak karşıma farklı örnekler, danteller çıkıyor. E, bu konuda çok iddialı olduklarını görüyorum. Yani biz normalde sıradan beyaz ipi e, tercih ediyorken yabancı forumlarda inanın çok çok değişik, çok iddialı renklerle dantel örüyorlar. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ee, ben de niye örmeyeyim diye düşündüm. Ve hemen sarı renk ipim vardı, onu aldım. Hem yeni bir örneğe başlayayım dedim, hem de sizlere fikir olması bakımından farklı bir dantel örmek istedim. Ee, gördüğünüz gibi şurada rakamlar mevcut. Bunların hesaplamasını yaptım. Örneğin e, sol kareden başlayarak sağ kare olarak en geniş olan bölümünü hesapladım. E, kaç tane normalde benim dolu boş kare olmam gerektiğini hesapladıktan sonra kenarlarına da e, doğal olarak tabii ki bir tane boş kare örmenin mantıklı olacağı kanaatine vardım. Hemen yanına bir tane de dolu kare olsun istedim. Çünkü bu örnekleri birbirine e, bağlamam söz konusu olduğu için e, bu da güzel dursun diyerek kenarlarını dolu kare olarak tercih ettim. E, bu alanda gördüğünüz şu bölümde on yedi tane benim boş kare olması gerekiyordu. Sonrasında bir tane dediğim gibi sol tarafta, bir tane de sağ tarafta fazla boş kare olmam lazım. E, bir tane sol tarafta yine dolu kare yapmam lazım. Yine bir tarafta sağ bölümde dolu kare yapmam lazım. Şimdi bu hesaplamalarımı yaptım. Sonrasında şöyle düşündüm. Ee, ben bu örneği nasıl örmem gerekiyor? üç zincir mi? iki, dört zincir mi? Ee, üç zincirin çok mantıklı olacağı kanaatine vardım. Çünkü ben bu örneği şömen olarak, yani runner diğer anlamda e, örmeyi düşündüğüm için biliyorsunuz onlar dikdörtgen tarzında oluyor. Ben de bu örneğin dikdörtgen olarak daha şık duracağını düşündüğümden dolayı üç zincirin mantıklı olacağı kanaatine vardım. Ve yirmi bir tane benim şurada görmüş olduğunuz gibi toplamda yirmi bir tane dolu ve boş kare olmak üzere benim kutucuklar yapmam gerekiyordu.
üç zincirle çekeceğim için altmış üç tane zincir çekmem gerekiyordu. Fakat her zaman için biliyorsunuz on, on beş, yirmi artık bu, e, örmüş olduğum dantele bağlı olarak da değişkenlik gösterebiliyor. Ben on beş yirmi tane fazla zincir çekmenin mantıklı olacağı kanaatine vardım. Hemen dantelime başladım. E, çok az bir bölümde zaten zincirimde kaldı. O hiç sıkıntı değil. Önemli olan alt zemin olarak düzgün yerleştirdiğinizde, e, bu şekilde yukarı doğru devam edeceğini göreceksiniz. Az önce bahsetmiş olduğum gibi bir dolu kare, bir boş kare oluyor burası. Hemen sol tarafa da geldiğimde bir dolu kare, bir boş kare. Yani şu görmüş olduğunuz iki tane dolu kare üst üste gelen bölüm bizim şurası oluyor. Ve ben, e, birer sıra birer sıra şeklinde yukarı doğru dantelimi örmeye devam edeceğim. E, şimdi gördüğünüz gibi iki sıra olarak şu bölümü ördüm. Burada da aynı şekilde dantelde de örmüş olduğum şekilde görebilirsiniz. E, bu örneği ara dantel olarak değerlendirebilirsiniz. Yani pikede tercih edebilirsiniz. Perdede tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda bunu, e, uç dantel olarak da düşünebilirsiniz. Orada da beğendiğiniz herhangi bir örneğin ucunu şem olarak gördüğünüzde çizimini alt bölümüne yaparak o şekilde de örebilirsiniz. Veya ben bunu kenar dantel olarak öreceğim, çarşafta çok şık durur diye tercih ederseniz de, e, yine aynı şekilde bir boş kare bir dolu kare yapın. Veya yine bir boş kare bir dolu kare bir boş karede makineye sarmaya düşünürseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Hemen şurada dantelimde de anlatayım. Siz eğer bunu ke-, e, kenar dantel olarak düşünürseniz şu bölümü tekrar yaparsanız hemen kenarına da bir tane daha yapıp onu da makineye sarılacak olan bölüm diye adlandırdığım şekilde, e, o şekilde de örebilirsiniz. Kenar dantel de olarak çok şık durur. Veya, e, uçlarında, e, bir boş kare bırakarak da örneğe devam ederek bir oyması var zaten gördüğünüz gibi. O şekilde de örebilirsiniz. Veya bir boş kare olarak da bırakarak da örneğe devam edebilirsiniz. Kanalımı takip eden bazı arkadaşlar dantel konusunda fazla deneyim sahibi değiller. Ee, bana D M'den ulaşan arkadaşların talepleri doğrultusunda dikkate alarak bu videoyu hazırlıyorum. Öncelikle onun hatırlatmasını da yapmak isterim. Şimdi, e, bölüm bölüm, e, örmek istedim açıkçası bu videoda. E, yavaş yavaş örelim. Neler örmüşüm, neler yapmışım onları da detaylı olarak size anlatayım. Az önce bahsettiğim gibi, e, dantelime başlarken kenarlarını birer tane dolu kare yapmak istedim. Çünkü bunu sonraki bölümlerde anlayacaksınız neden bunu yapmam gerektiğini. Şimdi dantelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle dallarımız var ve aynı zamanda yaprak desenimiz var. Bu yaprak desenimi bitirdim. Hemen onun görselini sizlerle paylaşayım.
üç zincir, iki tığ üstü, üçte çıkararak örüyorum. Evet, hemen şemasına geçeyim. Ee, yok ben şemadan daha rahat çıkarım derseniz bu da sizin için bir referans olacağı kanaatindeyim. Örmüş olduğum bölümü zaten az önce dantelde de gösterdiğim gibi hemen şu bölümde göstereyim. Dallarımız bu şekilde devam ediyor. Birinci yaprak desenimizi çalıştık. Sonrasında hemen şu bölümde şurada bir yaprak desenimiz daha var. Onu da ördükten sonra sizlere onun da görselini paylaşacağım. Hem şema olarak bölüm bölüm paylaşayım istedim hem de dantelini göstereyim istedim. E, bitiminde de zaten bütün olarak size hem şemayı detaylı bir çekim halinde göstereceğim. Aynı zamanda dantelini de bitmişini göstereceğim. İnanın çok çok değişik bir örnek. Zaten bu rakamların da ne anlam ifade ettiğini az önce sizlerle paylaşmıştım. Evet, ben yine soldaki yaprağı da bitirdikten sonra size tekrar detaylı görselleri paylaşayım. Ben her iki yaprak deseninde çalıştım. Nihayetinde tamamladım. Artık çiçek desenime başlamadan önce hem şemasını hem de görsel olarak dantelini paylaşmak istedim. Evet, birebir şemanın aynısı. Hiçbir şekilde kesinlikle hata yok. Hem yukarı bakan yaprak desenimiz, aynı zamanda sağ alt köşede de aşağıya bakan yaprak desenimiz. Gerçekten çok şık olacağını düşünüyorum. Arada bazı örnekler olacak geçiş olarak. Yani benim ara ara bu şekilde yabancı dantel forumlarında karşıma çıkıyor ama insan belli bir fikire kapıldığı zaman neden olmasın diyor. Biraz da örnekler insanı yol gösteriyor. Şimdi hatırlarsanız şu şekilde dantelimize başlamıştık. Kenar olarak birer tane dolu kare örmüştüm. E, ileriki aşamalarda sizlere neden bu şekilde ördüğümü de zaten detaylı olarak görselinde bilgiler ışığı altında paylaşacağım. Yavaş çekim halinde sizlere ördüğüm dantelimi paylaşayım. Amacım e, ebat olarak çok dar veya çok geniş olmasın ki belli ölçülerde değişik örnekleri yerleştirme konusunda sıkıntı yaşamayın. Umarım hem şema hem de adım adım görsellerdeki resimler sizlere faydalı olacaktır. Şimdi ben bu bölümü devam ediyorum ama çiçek desenine çalışacağım için yaprak desenini kapatacağım.
Yaprak desenimden sonra çiçek e, desenini çalışacağımdan bahsetmiştim. Evet, çiçek desenimi de tamamladım. Şimdi benden e, detaylı olarak açıklama istiyorsunuz. Bunu bana mesaj olarak ilettiğiniz için e, aynı zamanda sizlerin de kolay ve e, rahat örebilmeniz bakımından e, bu e, videoda bölüm halinde paylaşacağımdan bahsetmiştim. Şimdi bazı arkadaşlar e, örgü konusunda e, detaylı anlatır mısınız diye bahsediyorlar. Bütün olarak danteli paylaştığımda veya şemadan gösterdiğimde e, karıştırdıklarını ve örme konusunda sıkıntı yaşadıklarından bahsediyorlar. Ben de e, her iki tarafı memnun etmek amacıyla detaylı bir video hazırlamak istedim. Şimdi bizim bu çiçek desenimiz oluyor. E, zaten biraz sonra da size şemadan da görsel olarak paylaşacağım. E, şu gördüğünüz kenar bordür olarak adlandırdığım sağ ve sol tarafa koyduğum e, bir dolu karelerim gördüğünüz gibi yukarı doğru aynı şekilde devam ediyor. Şimdi ben bu danteli örerken aslında e, düşünüyorum, yani bu örnek e, eğer farklı bir şekilde örülecek olsa ne olarak da örülebilir diye. Hatırlarsanız size ilk başta şömen olarak örmeyi düşündüğümden bahsetmiştim ve demiştim ki e, elimde sarı tonlarında, yani açık sarı ve koyu sarı olarak sarı tonlarında ipim olduğundan bahsetmiştim. E, neden iki rengi kullanacaksınız diye soracak olursanız da e, yani hem e, canlılık hem de biraz gölge olsun istedim. E, bu örneği diğer ipimde kullanmayacağım. Onu başta bahsetmek isterim. E, farklı bir örnek düşünüyorum. E, bilhassa zaten kenar bordürlerini bir dolu kare olarak örme gereksinimi duydum. E, biliyorsunuz ben farklılığı ve değişikliği seven bir insanım. Bunu da zaten dantelimde e, yansıtıyorum. Hemen size şema olarak da göstereyim. E, şu görmüş olduğunuz bir dolu karemiz hemen şuradaki bir dolu karemiz oluyor. Yani yaprağımızın tam bitim esnasında devamlı olarak güle desenine başladım. E, şemadan eğer örnek çıkarmakta sıkıntı yaşamıyorsanız size şemasını da aynı zamanda göstereyim. E, bu arada çizim esnasında şu benim hatam olmuş. Onu e, e, örmeyeceksiniz. Yani bu boş kare olarak adlandıralım. E, o konuda dikkat ederseniz sevinirim. E, desen çizim biraz sıkıntılı oluyor. Yani sürekli takip etmeniz gerekiyor.
E, bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu bölümü bitirmeden. Şimdi ben, e, şöyle geniş olarak baktığımda ara dantel olarak inanın çok çok şık duracak. Bakın şu an benim mesela örmeye başladığımda, e, kanaatimce, e, çok şık bir pikede ara danteli ya da havlu kenarında ara danteli, çarşafta ara danteli, ne olarak düşünürsek perdede ara danteli, inanın bazı örnekler var bu şekilde, e, kaneviç olarak perdeleri de işliyorlar ki bunu da zaten şemasını paylaştım, o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bittiğinde de benimle inanıyorum aynı kanıya varacaksınız. Gerçekten çok şık bir ara dantel olur. Bu gül desenine uygun uç danteli de bulduğunuz zaman, e, çok muazzam bir örnek olacağı kanaatindeyim. Dantelimize başlarken iki tane yaprak desenimiz vardı hatırlarsanız. Sağda ve solda olmak şartıyla. Şimdi bu bölümde de üç tane yaprak deseni çalıştım. E, biraz farklı oldu tabii ki. Hem, e, şu gördüğünüz dalların, e, sağlı sollu olarak, e, ahenkli biçimde, e, devam etmesiyle, e, yaprak desenimizde üç tane çalıştık. E, hemen şema olarak da sizlerle paylaşayım. Şu gördüğünüz bölüm, e, yaprağımızın ucu oluyor. Bu bölümde gül desenimizin bitişi oluyor. E, size kolaylık sağlaması bakımından, e, bölüm bölüm göstermek istedim. E, az önce dediğim gibi zaten bitmiş halinde tekrar sizlere göstereceğim. Evet, şema olarak bu şekilde yaprak desenimiz. Yine aynı az önce şemasını gördüğünüz, e, örneğin dantele yansıması da bu şekilde oluyor. İkinci gülümü de bitirdim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hatırlarsanız, e, şurada, yani şurada bir, e, önceki güle başlarken, e, yaprak desenimizin bitişinden başladığından bahsetmiştim. E, şimdi örnek öyle farklı ki biraz sonra zaten size ne anlatmak istediğimi görseller eşliğinde bahsedeceğim. E, şimdi bu bölümde de, e, sağ tarafta yaprak desenimizin bitişinde, bitişinden itibaren gösteriyorum. Öncekinde soldaydı, şimdikinde sağda. Ee, yine gördüğünüz gibi gül desenimi çizdim. Aynı şekilde sağ ve solda olmak üzere bir dolu kare olarak yine devam ettim. Hemen yavaş çekim eşliğinde sizlere görseli paylaşayım. Biraz sonra sizlere Hem şemanın hem de dantelin bütün halini paylaşacağım. Ara ara yapraklarınızı hem ikili hem de üçlü olarak görebiliyorsunuz. Bu bölümde de üçlü olarak yine devam ettim. Keyifli bir çalışma. Yani, e, bazı arkadaşlar, e, ağır dantel örme konusunda sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar ama, e, bu örnek sizin için çok keyifli olacağını düşünüyorum. Dantelimi bitirdim ve burada da gördüğünüz gibi ikili yaprak olarak devam edecek. Dantelimi bitirdim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Açıkçası keyifli bir çalışma oldu. Eğer ağır örneği örmekte sıkıntı yaşıyorsanız, yani o kadar sabrınız yoksa sizler için çok şık bir alternatif olacağını söyleyebilirim. Değişik örnekleri örmeyi seviyorum. Şimdi yine aynı fikirdeyim ama bir alternatif de şunu söylemek isterim. Gördüğünüz şekilde örebilirsiniz eğer bunu runner olarak düşünüyorsanız. Sonrasında yine yan yana gelecek şekilde eğer düşünürseniz dolu karelerinizi boş kare olarak çalışarak e, o şekilde de şömen runner örebilirsiniz. Aynı zamanda e, bu e, dantelin aralarına kumaş yerleştirerek nakış şeklinde de örebilirsiniz. E, bu örneğe başlarken ben açıkçası o şekilde düşünmüştüm. Şimdi şemayla çalıştığınız zaman örnek ne kadar e, ölçü olarak olacağı konusunda fikriniz olmuyor. Ördükçe bazı fikirler elde ediyorsunuz. E, bu örnekten pike olarak ara dantel çok şık olur. Yani çarşaf kenarı olarak çok şık olur. Havlu olarak inanın o da gayet güzel olur. Perde için ara dantel olarak e, o, o konuda da e, sizlere yani tavsiye ederim. E, bir de bu örneğin kenar danteli olarak tasarlanacak çok değişik bir örnek vardı. E, açıkçası örnek çok karşıma çıktı ama incelediğimde örnekte hatalar olduğu için cesaret edemedim. Eğer şema olarak bulursam ilk fırsatta örüp sizlerle o örneği paylaşmak isterim. Gerçekten bu örneği kenar danteli olarak çok şık duracak ama dediğim gibi e, hata olduğu için o örneğe başlama cesareti kazanamadım açıkçası. Hemen sizlere şema olarak da göstereyim.
Eğer siz şemadan örnek çok rahat çıkarabiliyorsanız sizlere detayları da paylaşayım. Şimdi hatırlarsanız dantelimizi şu bölümden başladım ve yukarı doğru devam ettim. Buradaki sayılarımızın da ne anlam ifade ettiğini de zaten ilk bölümde sizlerle paylaşmıştım. Şu bölümü de ilk bölümde paylaşmıştım. Yani bu örneği bir çatı altında ve bölümler halinde paylaştım. Hemen yukarı doğru devam ettim. Yani bu örnekte iki gül, üç e, ve üç yaprak artı iki yaprak, yani değişik bir şekilde kombin edilmiş. Ben de e, şemayı uyguladım. Arada ufak değişikliklerim oldu. Onları da zaten önceki anlatımımda paylaştım. E, bu örneği ikinci sayfa olarak düşünmüştüm ama hemen e, karışıklık olmaması bakımından yan tarafına devam ettim. Bir arka sayfayı e, işlemeye uygun görmedim. Şimdi bu sol tarafta bitirdiğimiz örnek, hemen size şöyle anlatayım. iki dolu karemiz, iki, dört, altı tane boş karemiz. Hemen devamında üç tane dolu karemiz, iki boş karemiz, iki dolu karemiz. Şunu da söyleyeyim unutmadan, şu iptal. Yani yuvarlak olarak işaretlediğim bölümü örmeyeceksiniz. üç tane dolu kare olarak çalışacaksınız. Hemen buraya geldiğim zaman da yine iki dolu karemiz, altı tane boş kare, üç dolu kare, iki boş kare, iki dolu kare. Şimdi bakın şuraya ben bir T yazmışım. Bu tekrar demek oluyor. Yani bir de altına ünlem işareti koymuşum. Bunun nedeni az önce yukarıda size gösterdiğim bölümün aynısı. Şimdi ben ikinci sayfayı örsem, yani işlesem bile e, benim e, örgü konusunda sıkıntı yaşamamam, hata yapmamam için bir alt sırayı da işlemem gerekti. Yani yukarı doğru devam ettiğimde benim hata yapmamam gerektiği için ben soldaki, yani ördüğüm dantelin şemasını tekrar buraya işledim. Yani siz burayı örmeyeceksiniz. Hemen şuradan başlayacaksınız. Çünkü alt zemini e, işledikten sonra yukarı doğru benim devam etmem gerekti. Eğer ben buradan başlamış olsaydım bu sefer benim için sıkıntı olacaktı. Yani sağ taraftan kaç boş kare, sol taraftan kaç boş kare konusunda sıkıntı yaşamamak için hemen ben bir alt sırayı da e, şemada işaretleyerek yukarı doğru devam ettim. Hatırlarsınız zaten normalde dantel videolarımda her zaman için bir iki sıra alttan başlıyorum ki eğer örneğe devam ederseniz sizin için sıkıntı teşkil etmesin diye. Yine yukarı doğru diğer gülümü yaptım. E, güllerim sağa ve sola bakarak zaten devam etti. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Şu gördüğünüz gülümüz sağa bakıyor. Hemen çaprazındaki gülümüz de sola bakıyor.
Şu bir dolu karemiz sağında, hemen bir sol, solunda da diğer gülümüzün de sol tarafında bir dolu karelerimiz var. Sonra hemen yine yukarı doğru çıktığımızda üçlü bu sefer kombin edilmiş yaprak desenimizi görüyoruz. Şimdi açıkçası öreceğim bölüm benim burası olması gerekiyor. Evet, şu bölümden işaretlemişim. Sonrasında demişim ki bu bölümden başlanacak. Yalnız şurada dikkat etmeniz gereken nokta, bakın sol tarafta yaprak desenimiz var burada. Hemen burada da sağ tarafta. Aslında bizim başlayacağımız yer yukarısı sol tarafta ama ben sağ tarafta. Ama şu var, benim örneği buradan başlamam gerekiyor. Nedenine gelecek olursak hemen geniş açılı baktığım zaman, e, hani az önce dedim ya size gülümüz sol tarafa da bakıyor, sağ tarafa da bakıyor. Yani danteli ters döndürdüğünüzde bu sefer benim buradan başlamam gerekiyor. Neden? Çünkü benim en son, e, bitirdiğim bölümde, e, bir dolu karelerim benim sol tarafında kalmış. Şimdi benim bu örneğe devam etmem için yukarı doğru yapıp sağ tarafta kalması gerektiği için benim bu bölümden tekrar başlangıçtan başlamam gerekiyor. Ben de sizlere kolaylık olması bakımından hemen yine görsel olarak paylaşayım. Evet, bakın bahsettiğim nokta şu. Evet, iki yaprak şeklinde başlamışım. Hemen sonrasında bir dolu karelerim sağ tarafta, sol tarafa da bakan bir gül desenimiz var. Sonrasında yukarı doğru devam ettiğimde üçlü kombine edilmiş bir yaprak desenimi çalışmışım. Hemen bu sefer dallar yukarı doğru gelmiş ve benim sağ tarafta duran bir dolu karem bu sefer sol tarafa geçmiş. Bu sefer gül deseni de sağa bakıyor. Şimdi benim öreceğim nokta neresi olacak? Tekrar yukarı gittim. Tekrar yaprak desenimi çizdim. Hemen ikili yaprağıma geldim. Bu sefer güllerim sola bakacak. Yani bir dolu karelerim şunlar bu sefer buraya geçecek. Hemen şemaya bakıyorum. Ve bahsettiğim nokta burası işte. Bakın sağ tarafa geçecek dedim. Bu bölümden başlıyorsunuz. Sonrasında tekrar yukarı gidip yine aynı işlemi uyguluyorsunuz. Evet, hemen her iki örneği de hem şema hem dantel olarak da göstereyim. Sonrasında videomu sonlandıracağım. Herhangi soru görüşleriniz olursa yorum kısmından ulaşırsanız çok mutlu olurum. Yine değişik bir örneğe başlıyorum. Eminim sizlere yardımcı olacağını kanaatindeyim. Yeni farklı örnekler arıyorsanız kanalımda detaylı bilgileriyle görselleri paylaştığım videoları izleyerek dantellerimi takip edebilirsiniz. Yeni örneklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.